Ucuz romanlar 2. Dünya Savaşı öncesinde çıkan, şu anda çizgi roman dediğimiz dergilere benziyorlardı. Bu romanların Flash Gordon gibi birkaçı Türkiye'ye gelse de genelde Amerika'da okunuyordu. Terim tam olarak ucuz olarak çevrilmese de bu romanlara uygun bir sıfat. Çünkü bu romanlar hem baskı bakımından hem de içerik bakımından ucuzdu. Baskıları önceden kullanılmış kağıtları hamurlaştırıp geri dönüştürerek yapılıyordu. İçerikleri ise tamamen vasattı. Romanların hikayeleri genelde aşırı derecede şiddet, erotizm gibi kışkırtıcı öğeler içeriyordu. Ama bu öğeler sadece okuyucuyu çekmek için vardı. İçindeki şiddet anlamsız, erotizm sadece gözler için oradaydı. Bu yüzden isimlerini ucuz roman olarak çevirmek gayet uygun. Türkiye'de ucuz roman olarak çevrilen Pulp Fiction filmi de bu tanıma neredeyse tamamen uyuyor. Filmin afişi bile direkt bu dergilerin kapağı gibi yapılmış. Hikayesi de yine benzer bir şekilde basit. Aşırı derecede rahatsız edici olayların bulunduğu ama çok tutarlı bir örgüsü olmayan anlamsız ve ucuz bir suç hikayesi. Ama filmin ana fikri de burada. Bu dergilerin stilini film gibi gerçekçiliği daha yüksek olan bir medyumda kullanıldığında farklı anlamlar ortaya çıkabiliyor. Örnek olarak filmin ilk sahnesi iki çiftin bir restoranda sakin yemeğiyle başlıyor. Çift çok rahat ve samimi konuşuyor olsa bile diyaloğun içeriği soygunla alakalı. Kadın birini öldürmekten bahsetse bile gülerek tatlı bir şekilde bahsediyor.
Oh, one of these gook fuckers is going to make us kill him.
I'm not going to kill anybody.
Filmde muhtemelen en çok kullanılan tema da bu. Normal hayatta değer verilen şeyler ucuz roman dünyasında tamamen anlamsız. Jules ve Vincent 10 dakika önce arabalarında bir adamı öldürmüş olsalar da onların dertleri havluların kirliliği ve Jimmy'nin karısı. Mia aşırı dozdan ölürken çift aralarında alakasız bir kavgaya başlıyorlar. Filmin neredeyse her yerinde bu anlamsızlaşma ve değerlerin tersine dönmesi mevcut. Vincent ve Jules bir adamı öldürmeye giderken bile konuşmaları ayak masajları hakkında. Hatta öldürmenin zamanı gelmediği için kenara gidip muhabbet etmeye devam ediyorlar. Bu sırada izleyici yani kamerada onların gelip hikayeyi devam ettirmesini bekliyor. İzleyici için önemli yani değerli olan hikayedeki olaylar ve insanlar olsa da karakterler için tam tersi. Bu etkiyi filmin çoğu sahnesinde görebilirsiniz. Sahne ve sinematografi gergin olsa da karakterler bunlardan tamamen kopuk. Kopukluk tabii ki de sadece film komik ya da saçma olsun diye değil. Filmin dünyasında insan hayatı gibi değerler yavaş yavaş yok oldukça diğer kavramlar da bu karakterler için anlamlarını yitirmeye başlıyor. Karakterlerin asıl değer verdikleri şeyler sözlerinde ortaya çıkıyor. Bu muhabbetler de genelde popüler kültür ya da yemekle alakalı. McDonald's, milkshake, pankekler ya da kahve. Hatta filmin bir bölümü ünlü film temalı bir restoranda geçiyor. Bu anlamını yitirme teması filmdeki isim ve sözcüklerin anlamlarında da mevcut.
Garçon means boy.
Big Mac's a Big Mac, but they call it Le Big Mac.
Le Big Mac.
What does it mean?
We're in America, honey. Our names don't mean shit.
Where did you get this motorcycle?
It's not a motorcycle, baby. It's a chopper. Come on.
İlk gördüğümüz karakterlerin isimleri yok bile. Ucuz romanın hikaye ve olay örgüsü izleyişte çok karmaşık görünse de aslında kendi içerisinde mantıklı ilerliyor. Takip ettiğimiz 3 ana karakterin gelişimini tamamen görüyoruz. Jules ve Vincent patronlarına ait bir çantayı geri almak için Brett'in evine gidiyorlar. Jules Brett'e İncil'den bir söz söyleyip öldürüyor ki bu söz de aslında İncil'de yok. Sadece en son kısmı bulunuyor ve konuyla çok alakasız. Evdekileri tehdit edip öldürürken biri tuvaletten çıkıp karakterlere ateş ediyor. Ama bir şekilde her kurşun ıskalıyor. Jules bunu Tanrı'dan gelen bir mucize olarak görse de Vincent sadece şans olduğunu söyleyip üstünde durmuyor.
Jules için bu mucize ne kadar anlamsız bir hayat yaşadığını fark etmesini sağlıyor. Vincent ise bu durumda da bir anlam bulamıyor ve geçiştiriyor. Geri dönerken Vincent, Marvin'e mucizeye inanıp inanmadığını soruyor ve yanlışlıkla öldürüyor. Kanlı arabadan kurtulup kahvaltı etmeye giden karakterlerle birlikte filmin ilk sahnesine dönüyoruz. Soyguncuyla konuşmasında Jules sürekli söylediği sözün anlamını aslında bilmediğini, sadece havalı olduğu için söylediğini açıklıyor. Ki bildiğimiz gibi bu gerçek bir İncil alıntısı bile değil. Soyguncuları bırakıp giden karakterler çantayı patronlarına götürüyorlar ve Jules suçlu hayatını bu sahneden sonra bırakıyor. Bunu da zaman olarak daha ileride geçen sahnelerde Vincent'ın yalnız oluşundan anlıyoruz. Vincent o gün geçen olayları olağan ve anlamsız görse de Jules hayatını değiştirerek bir anlam arayışına çıkıyor. Bir sonraki hikaye ise Vincent'ın patronunun karısını yemeğe çıkarması. Bu hikayede ilki gibi klişe. Vincent ve Mia birlikte film temalı bir yemeğe çıkıyorlar ve ikisinin de kafası güzelken aktörler eşliğinde yemek yiyip dans ediyorlar. Vincent bu hikayenin başında gergin olsa da Mia'yı tanıdıkça yumuşamaya başlıyor. Hatta önceden söylediklerinin tam tersini yapıyor.
Chew my food with my mouth closed, laugh at her fucking jokes, and that's it.
Ama aşırı dozdan bayıldığında Vincent'ın yine sadece kendini düşündüğü ortaya çıkıyor. Vincent önceki düşüncelerinin değişmediğini tekrar kanıtlıyor. Hayatı günübirlik ve rastgele yaşadığı için bir anlam aramıyor. Mia'nın rahatsızlığı karşısındaki tepki de bunun kanıtı.
Oh, fuck me. Fuck me. Oh.
Karşısında biri ölüyor olsa da asıl derdi kendi paçasını kurtarmak. Mia'ya da sadece patronun karısı olduğu için değer verdiğini de buradan anlıyoruz. Filmdeki son hikaye ise Butch isimli bir boksçunun. Hikaye önceki karakterlerin patronu Marcellus'ın Butch'a para karşılığında maçı satmasını söylemesiyle başlıyor. Butch'un diğer karakterlerden farkı gerçekten değer verdiği bir şeyin olması. Babasının altın saati ve bu saatle birlikte ailesindeki erkeklerin savaşçı ruhu. Saat Butch'a asker olan 3 nesil ailesinden kaldığı için gurur hayatında büyük önem taşıyor ve onlar gibi savaşçı olmak istiyor. Ama boksun aslında gerçek bir savaşla ilgisi yok. Babası ve dedesi ülkeleri için savaşırken Butch para ve şov için savaşıyor. Aynı zamanda bir savaşçı gibi düşmanlarına da saygısı yok. Rakibini öldürdüğünde umurunda bile olmuyor. Ve en çok değer verdiği saat de aslında anlamsız. Sadece Butch hayatında başka bir tutanak olmadığı için bu saate sarılıyor. Saatin değersizliği filmde en basit şekilde verilmiş zaten. İki insanın kıçından çıkmış eski bir saat, yani bok. Butch gururuna sarılıp aldığı parayı kendi üstüne oynuyor ve maçı kazanıyor. Olay yerinden kaçıp sevgilisinin yanına geliyor ve bölgeden tamamen ayrılmaya hazırlanırken saati unuttuklarını fark ediyor. Apartmana geri döndüğünde Vincent'ı tuvalette yakalayıp öldürüyor. Böylece Vincent'ın hayatı en anlamsız ve basit şekilde sona eriyor. Butch eve dönerken yolda şansına Marcellus ile karşılaşıyor ve ezmeye çalışıyor. Kazadan yaralı çıkan karakterler çok şanslı bir şekilde sahipleri tecavüzcü olan bir rehinceye girip yakalanıyorlar. Bir süre sonra mekanın sahipleri Marcellus'a tecavüz etmeye başlıyor. Ve Butch bu sırada kurtuluyor. Butch olay yerinden kaçmaya başlasa da bu sefer gerçekten ataları gibi davranmaya çalışıyor. Ama en saçma şekilde. Marcellus tecavüze uğrarken Butch uzun bir süre silah seçmekle harcıyor. Ve en sonunda aralarında en onurlu ve savaşçıya yakışan silah olan katana'yı seçiyor. Marcellus'u kurtaran Butch affediliyor ve şehirden çıkmasına izin veriliyor. Filmdeki 3 karakterin sonu da hayatlarına bakış açılarına bağlı olarak sona eriyor. Jules ve Butch hayatlarının anlamını buluyor ya da arayışına çıkıyorlar. Vincent ise kendi davranışları ve hayatı gibi anlamsız ve değersiz bir şekilde ölüyor. Karakterlerin farklı sebeplerle değer verdikleri farklı objeler olsa da herkesin değer verdiği tek bir şey var. Jules ve Vincent'ın aldığı çanta. Film çıktığından beri herkes bu çantanın ne olduğunu merak ediyor. Altın, rezervuar köpeklerindeki elmaslar ya da Marcellus'un iç çamaşırları.
Ama aslında bir önemi yok. Butch'un saatine verdiği değer gibi izleyiciler de bu çantaya gizeminden dolayı değer yüklüyor. Bu yüzden çantanın içinde bir anlam ya da obje olmasına gerek yok. Çanta gerçekte ne kadar anlamsız ya da değersiz olsa da izleyiciler ve insanlar olarak anlam aramaya devam edeceğiz.
Damn it, what is it?
Jules ve Butch'un kendi hayatlarında anlam aradıkları gibi.